Yani şeyde internette dolaşıyor. Yeni Yetme Aydınlıkçı Ulusal Kanal yöneticisi Levent Kırca'nın olayların ikinci günü Londra'ya geldiğinde verdiği demeç uzanıyor. Türkiye'de hükümet filan kalmamıştır. İşte İstanbul'da sadece halk vardır, bu iş bitmiştir, devrim oluyor vesaire gibi bir şey veriyor. Herkes evet bence inandılar.
Buna gerçekten inandılar mı o zaman?
Yani AK Parti'nin hükümeti muazzam bir zaaf içine düştü. Bazıları inandı, bazıları da havaya girdi.
Ben bu inanma meselesini gerçekten size sormak istiyorum. Çünkü ömrünüz bu sol dünya içinde sizin geçti. Onların da hatta ideologlarındansınız bir dönem. Maoculuk geçmişiniz itibariyle. Şimdi solda hep şu vardır. Tam devrim yapıyorduk ki hikayesi vardır.
Evet. Evet.
<laughs> Yani bu nasıl bir psikolojidir? Yani bunu hikayelerini çok anlatırlar. Tam devrim yapıyorduk ki. Harbi dünya nerede? Siz neredesiniz?
Evet.
Hangi devrimi yapıyordunuz?
Evet. Maalesef de.
Peki bugün de aynı nokta. Tam yapıyorduk ki Taksim'de.
Ben evet yani ben internette yazılanlara çeşitli sol düşünür ve teorisyenlerin internette yazdıklarına bakıyorum.
Bu nasıl bir psikoloji? Yani bu
Hayretler içinde kalıyorum.
siyaset bilimiyle alakalı mı, psikiyatriyle alakalı bir problem mi?
Muazzam bir halk hareketinin yükselişinden muazzam bir halk hareketinin yükselişinden söz ediyorlar.
Nedir?
Aynen bu terimlerle devrim dalgasının yükselişi diyorlar. Ah şimdi devrim dalgası geri çekilmeye başladı, şimdi karşı devrimci terör gelecek diyorlar. Yani bunları yazan insanlar, ben size söyleyeyim, mesela 1905 devrimi dalgası, Çarlığa karşı ayaklanma ve ondan sonra Çarlığın duruma tekrar hakim olması ve Karayüzler terörü dediğimiz dönemin başlaması, buralarda yaşıyorlar. Tarihte ve modellerde ve şablonlarda yaşıyorlar, realitede yaşamıyorlar.